Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 6. sınıf matematik videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda neler var Fatma Hocam?
Bu videoda işlem önceliğinden bahsedeceğiz. Bir işlem gördüğümüzde toplama, çıkarma, çarpma, bölme acaba hangisini önce yapacağız onu öğreneceğiz.
Evet, hemen başlayalım. Buyurun bakalım.
Evet, önümde böyle artılı, eksili, bölmeli, çarpmalı bir işlem olduğu zaman nereden başlayacağım? Arkadaşlar bu işlem için 4 adımımız var. İlk önce bakacağız, üslü ifade var mı? Eğer bir işlemde üslü ifade varsa ilk önce onu yapmam gerekecek. İkinci olarak parantez içindeki işlemleri yapacağım. Önce üslü ifadeler, sonra parantez içindekiler. Daha sonra çarpma, bölme, toplama, çıkarmaya gelecek sıra.
Hı.
Önce çarpma veya bölme var.
Fark eder mi? Vermez. Etmez. Yani çarpma veya bölme fark.
Etmez ama şöyle söyleyeceğim, soldan sağa doğru yapmamız gerekecek onları.
Soldan sağa yapıyoruz.
Bu önemli.
Hı.
Toplama veya çıkarma, dediğim gibi hangisini önce yaptığımızın bir önemi yok ama soldan sağa doğru gidiyoruz. Eğer işlem önceliği olmayan toplama ile çıkarmanın birbirine karşı bir üstünlüğü yok, çarpma ile bölmenin yok. Onlar da soldan sağa doğru gideceğiz. Örneklerini gösterdim ileride.
Hadi bakalım.
Şimdi ilk örneğimize bakacak olursak arkadaşlar, sayımız önümüzde 17 artı 3 çarpı parantez içerisinde 4 üzeri 2 bölü 2 var.
Hı.
Şimdi burada ilk önce neye bakacaktım? Üslü ifadeye. Bakıyorum üslü ifadem var. 4 üzeri 2. 4 üzeri 2 nasıl bulunacak arkadaşlar? 4 çarpı 4 demekti. 4 kere 4'ten ne oldu burası? 16. O zaman benim işlemim artık 17 artı 3 çarpı 16 bölü 2 oldu. Peki ben neye dikkat edecektim arkadaşlar? Üslü sayıyı yaptım. Daha sonra ikinci olarak parantez içinde işlem var mı diye bakacaktım. Bakıyorum 16 bölü 2. 16'yı 2'ye bölmem gerekiyor. 16'yı 2'ye böldüğümde arkadaşlar ne olacak? 8. Çünkü 2 kere 8 16 yapar.
8.
İşlem artık neye döndü arkadaşlar? Bakın 17 artı 3 çarpı 8. Şimdi bir artım var, bir çarpım var. Üçüncü sırada çarpma veya bölme. Bakıyorum 3 ile 8'in arasında bir çarpma var. Diğer tarafta toplama var. Önce hangisini yapmam gerekiyor?
Çarpma işlemini
Çarpmayı yapmam gerekiyor. O zaman çarpmayı yapıyorum. 17 artı 3 kere 8 ne yapar arkadaşlar? 24.
24.
Yerine yazıyorum. 17, 24 daha topladığımda ne oldu? 41 oldu arkadaşlar.
Yani arkadaşlar bu işlem önceliğini bilmezsek eğer çok farklı sonuçlara ulaşabiliriz.
Tabii ki yani sonuçlar değişir zaten.
Sonuçlar değişir. O yüzden bu işlem önceliğini %100 bilmemiz lazım ve bunun sonucunda bunları iyi bilirseniz zaten biz size ne diyoruz? 41 kere maşallah diyoruz değil mi?
Değil mi?
Sonucun çıktığı gibi 41 kere maşallah diyoruz.
<laughs>
Evet.
Evet. Şimdi biraz örneğimiz var arkadaşlar. Bakacağım üslü sayılar mı var, parantez mi var, çarpma bölme mi var, toplama çıkarma mı var? İlk önceliğim neydi? Üslü sayı var mı? Bakıyorum burada üslü bir sayım var bakın. 3 üzeri 2, 3 kere 3 demek. 3'ün karesi neydi? 9. O zaman benim işlemim ne oldu şimdi?
Hı.
50 eksi. Daha sonra bakın parantezim var burada. Parantez içini yapmam gerek. 9 kere 4'ten parantezin içinin ne olduğunu buldum.
36.
36. 50'den 36'yı çıkarttığımda kalanım ne oldu arkadaşlar?
14.
14.
İkinci işleme geliyorum. Bakıyorum üslü sayı yok. O zaman parantez var mı diye bakıyorum. Evet, bir tane parantezim var bakın. 3 ile 4'ü toplamışım. 3, 4 daha ne yapacak? 7. Daha sonra bir çarpmam, bir çıkarmam var. Önce hangisini yapmam gerekiyor? Çarpmayı yapmam gerekiyor.
Çarpmayı
7 kere 9 ne yapacak? 63.
63,
63'ten 4 çıkardığımda ne kaldı bana geriye?
59
59 kaldı. Peki üçüncü örneğime geldim. 18 artı 2 üzeri 3 eksi 5. Üslü ifade var mı diye bakıyorum ki hemen üslü ifadeyi gördüm, varmış.
var.
O zaman ne oldu?
2 üzeri 3 ne anlama geliyordu? 2 çarpı 2 çarpı 2, yani 3 tane 2'nin yan yana getirilerek çarpması anlamına geliyordu.
Evet, yazalım onu da isterseniz. 2 çarpı 2 çarpı 2. 18 artı 2, 2, 2 çarptığımda 4, 4 kere 2'den 8. Eksi 5. 8'den 5'i çıkarttığımda ne oldu arkadaşlar? Şimdi sırada parantez içindeki işlemi yapmak var. 3 oldu. 18'e 3 eklediğimde işlemin cevabının 21 olduğunu buldum. Diğer bir işlemde ise 12 bölü 3 artı 1. Bölü var, artı var. Herhangi bir parantez bir şey yok. Önce neyi yapmam gerekiyor o zaman?
Çarpma veya bölme işlemini. Yani burada bölme işlemi var.
Evet, bölüyüm. 12'yi 3'e böldüğümde ne olacak? 4.
4.
Artı 1 de eklediğim zaman cevabın ne olduğunu buldum? 5 olduğunu buldum.
5 olduğunu görüyoruz.
Devam ediyorum işlem önceliğine. Az önce dersin başında söylediğim şey, aynı işlem önceliğine sahip işlemler soldan sağa doğru sırayla yapılır. Sırayı karıştırırsanız sonuç değişir arkadaşlar. Şimdi burada bakın 16 bölü 8 çarpı 3. Bölme ve çarpma var. Bölme ve çarpma aynı işlem önceliğine sahip. O zaman önce ilkini yapmam gerekiyor. 16'yı 8'e bölmem gerekiyor. 16'yı 8'e böldüğümde ne olacak arkadaşlar?
2.
2 çarpı 3.
O da eşittir 6 yap.
Şimdi evet, 2 ile 3'ü çarptığımda 6. Bazı işlemlerde çarpı işaretini kullanıyorum çarpı için. Bazı işaretlerde nokta işaretini kullanıyorum. Aynı şey arkadaşlar. Onu da tekrar etmiş olalım.
Peki burada soldan sağı takip etmeseydik, sağdan sola gitseydik, gıcıklık olsun ya, sağdan sola gittim. O zaman işlem nasıl bir yere gelirdi?
İşlem yanlış sonuca giderdi. Bir görelim hocam. İleride bunun örneklerini de yapmıştım ben yine ama <laughs> erkenden yapalım bir örneğini.
Ben erkenden atladım yine.
<laughs> Şimdi ilk önce burayı yapmaya kalkarsanız 8 ile 3'ü çarptınız mesela 24 olur. 16 zaten 24'e bölünmez.
Bölünmez.
Onun için bu işlemi yapamam. Yani tam sayı sonuç elde edemem. Yaparım da benden istediği şey o olmaz. İşlem önceliğinde hata yapmış olurum bunu yaparsam. Peki şimdi sıra geldi bir alttaki soruya. Alttaki sorumuzda da 4 çarpı 9 bölü 6 var. Şimdi burada da mesela ilk önce yanlışı yapmaya kalkacak olsam 9 6'ya bölünmez. Ve ben her zaman için soldan başlıyorum. Eğer aynı işlem önceliğine sahipse, çarpma bölme varsa, toplama çıkarma varsa daima soldan başlıyorum. 4 kere 9 ne yapacak arkadaşlar?
36.
36. 36'yı 6'ya böldüm. Cevabım yine ne oldu?
6 oldu.
6. Genelleme mi yapsak acaba? Bütün cevaplar 6 mı çıkacak dersiniz hocam?
Bakalım, belli olmaz.
<laughs> Şimdi bakıyorum ikisi de bölme zaten. O zaman sıraya yapacağım. İlk önce 96'yı 12'ye böldüm. 8. 8'i de 2'ye böldüm. Demek ki aynı çıkmıyormuş.
4.
8'i 2'ye böldüğümde cevabım 4 olacak arkadaşlar. Diğer türlü yapsak bunu da deneyelim mi hocam? Yanlış yapsak ne olacakmış?
Bakalım.
Bakın 12'yi 2'ye böldünüz 6.
6.
96'yı 6'ya böldünüz 16.
16.
Cevap aynı mı oldu?
O zaman soldan sağa yapmamız lazım arkadaşlar.
Değil. Daima soldan sağa yapıyoruz arkadaşlar. Artı ve eksi aynı işlem önceliğine sahip. O zaman ilk önce bunu yapıyorum. 16, 10 daha 26. 26'dan 3 çıkarınca 23. Şimdi şunu diyebilirsiniz aslında.
Toplama ve çıkarmada fark etmiyor.
Toplama çıkarma da fark etmez demek istemiyorum. Aslında burada birleşme özelliği olduğu için doğru. Toplama çıkarmada birleşme özelliği var. Ama kafamız karışmasın. Biz her zaman soldan sağa yapalım.
Tamam. Bence sıkıntı yok. Bence yapabiliriz. Evet.
Devam ediyorum. Bakıyorum. Üslü ifade yok ama burada bir parantez var. İlk önce neyi yapmam gerekiyor o zaman?
Parantez içine.
Parantez içindeki işlemi yapmam gerekiyor. 12'den 8 çıkarmamı istemiş. 4 çarpı 12 bölü 6 çarpı 4. Evet. Şimdi mesela burada 48'i 24'e bölsem 2 bulurum.
Bre bre.
Farklı bir şey olur. Hani şu şekilde yapsam.
Hı hı.
Ama her zaman için sırayı takip edeceğim. İlk önce 4 ile 12'yi çarpıyorum. 48. Sonra bölü 6 çarpı 4 var. 48'i 6'ya böldüğümde ne olacak?
8.
8. 8 kere 4 ne yapacak arkadaşlar?
24.
24 mü hocam? 8 kere 4.
8 kere 4 mü? 32. Niye kafa karıştırıyoruz?
32.
Ben 6 çarpı 4'e odaklanmış durumdayım şu anda.
<laughs>
Evet.
İşlem önceliğine dikkat ediyoruz hocam.
Siz de yanlış yapıyorsunuz. Ben size bir şey diyorum. <laughs> Devam edelim.
<laughs> Soldan sağa doğru devam ediyoruz.
Evet.
Bakıyorum üslü ifade var. 4 üzeri 3. Yani 4 çarpı 4 çarpı 4.
4 çarpı 4.
4. Şimdi 4 kere 4 16, 4 ile çarptım 64. Bölü 8 çarpı 3. Şimdi önce bölü ve çarpı var. İşlem önceliğine göre aynı işlem önceliğine sahipler. O zaman soldan devam ediyorum. 64'ü 8'e böldüm. 8, 3 ile çarptım. Sonucum ne oldu?
24.
24. Aynı işlem önceliğine sahip işlemler soldan sağa doğru yapılır arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz.
Hı hı.
Şimdi önümüzde bir modelleme yapılmış arkadaşlar. 48'den 13'ü çıkaralım diyor. Çıkan sonucu buraya yazacakmışız. Bulduğumuz sonucu da 7'ye böldüğümüzde soru işaretini yani sonucu bulacağız. Nasıl bir işlem yapacağız? Yapalım. 48'den 13'ü çıkaralım. 48 eksi 13. Daha sonra bulduğum sonucu 7'ye bölmem gerekiyor. Bölüyorum ve sonucu bulacağım. Doğru mu?
Hı hı.
Şimdi işlemi bu halde bırakırsam önce bölmeyi yapmam gerekmiyor mu?
Evet.
Ama burada önce bölmeyi yaparsam 13 7'ye bölünür mü?
Hayır. O zaman bu durumda parantez mi almamız lazım?
Bölünmez. Parantez kullanacağım. Yaptığım işlemleri sıraya koymak istiyorsam parantezle sıraya koyacağım. 48'den 13'ü çıkartıyorum. Bu ilk işlemim.
O zaman bunu parantez içinde yazacağım. Şimdi ne olacak bakın. 35 bölü 7. 35'i 7'ye böldüğüm zaman sonuç ne olacak? 5 olacak. O zaman buraya 5'i yazabilirim. Neymiş benim işlemim? 48 eksi 13 parantez içerisinde bölü 7 eşittir 5. Yani soru işaretine ne gelecekmiş arkadaşlar? 5 gelecekmiş bu modellenen işlemde.
5.
Devam ediyoruz. Biraz uzun bir soru var sanki ya. 17 ile 23'ü çarpmam gerekiyor. İki basamakta iki sayıyı. Çarpsam mı acaba?
Bir saniye, orada başka bir şey gözüme çarpıyor benim. 0 gözüme çarpıyor.
Tabii burada ne var? Bir sıfır var. Sıfır çarpma işleminde ne yapıyordu? Bir sayıyı sıfırla çarparsam?
Yutan eleman.
Evet, sıfır oluyordu. O zaman bu işlemin ne olduğunun bir önemi yok. Sıfırla çarptığım için buradaki işlemim ne olacak?
0.
Sıfır olacak. Şimdi diyeceksiniz ki ama hocam hani çarpma işlemi parantez içinde, parantez içinde önce yapmam gerek. Ama cevap ne olursa olsun sıfırla çarptığımda sıfır olacağı için önce de burada çarpmayı yapmam gerektiği için sıfırla çarptığımda tabii ki isteyen kenarda böyle 17 ile 23'ü çarpsın arkadaşlar.
Uğraşmak isteyenleri biz tutmayalım yine arkadaşlar. 17 ile 23'ü çarpabilir.
Çıkan sonucu bulsun, onu sıfırla çarpsın. <laughs> Sonra sıfıra bu tarafın sıfır olduğunu buldum. 29 ekliyorum arkadaşlar. Cevabım ne oldu?
29.
29. İşlemin sonucu 29'muş. Peki burada adımları verilmiş olan bir işlemim var. 37 eksi 24 bölü 3 artı 4 çarpı 3 işleminin çözümü birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım şeklinde yapılmıştır. İlk hatanın kaçıncı adımda yapıldığını bulalım. Demek ki bir yerde hata var. Bu işlemi biz bir yazıp yapalım mı bakalım? 37 eksi 24 bölü 3 artı 4 çarpı 3. Bu işlemin sonucunu bulacağım. Bakıyorum bir bölme bir çarpma var. Önce bölme ile çarpmayı yapmam gerekmiyor mu arkadaşlar işlem önceliğine göre?
Evet, soldan sağa doğru gideceğim yine.
Evet, 37. 24'ü 3'e böldüğümde ne olacak?
Eksi 8.
Evet, 8. 4 ile 3'ü çarptığımda da 12. O zaman 37'den 8 çıkarttım 29. 29'a 12 eklediğimde cevabın ne olduğunu buldum?
41.
41 olduğunu buldum. Şimdi burada ama işlemin sonucu ne olarak bulunmuş? 25.
25.
Demek ki bir yerde hata var. Kontrol edelim. Birincisinde evet 37 eksi 8, 24'ü 3'e bölmüş. 8'i bulmuş, doğru. Sonra 4 çarpı 3. Şimdi işlem bu hale geldiğinde ne yaptık biz? 4 ile 3'ü çarpmıştık. Çünkü bakın çıkarma var, toplama var, çarpma var. Neyi yapması gerekiyor? Çarpmayı yapması gerekiyor önce.
Çarpma önce yapılması lazım.
Ama o ne yapmış arkadaşlar bakın. Şuradaki eksi 8 ile artı 4'ü toplayıp eksi 4 yazmış. Eksi 4'ü 3 ile çarpmış. O zaman ilk hata nerede meydana gelmiş? Burada bir hata yok.
İkinci adımda.
İkinci adımda meydana gelmiş. Çünkü ikinci adımda buraya eksi 4 yazması hata olmuş arkadaşlar. O zaman ilk hata kaçıncı adımda atılmış? İkinci adımda atılmış arkadaşlar.
İşlem önceliğini arkadaşlar sıralamaya dikkat etmemiz lazım.
Dikkat ediyoruz. Evet, sonuç değişiyor.
Yoksa farklı sonuçlara ulaşabiliriz.
Sonucu değiştirmemek için dikkat edelim. Şimdi bu sorumuzda ise arkadaşlar bu kutucukların içerisinde 4 işlem sembollerimiz var. Neydi onlar? Toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Şimdi bu sayılarla oynayarak 5'i elde edeceğim. Ne yapmam gerekiyor? Böyle bir şey gördüğümde. Öncelikle 72, 8.
Bir saniye.
Ben buyurun.
Arkadaşlar yok yok size söylemiyorum. Şimdi videoyu burada durdurun. Biz çözün bakalım. Sonra hocamızın çözümünü izleyin bakalım arkadaşlar. Hakikaten aynı sonuca varacak mısınız? Biz devam edelim.
Evet.
Buyurun.
Şimdi nasıl düşüneceğimizi söyleyelim. 72 büyük bir sayı. Ben 5 gibi küçük bir sayı elde edeceğim. O zaman 72 ile 8'i çarparsam daha da büyütürüm. Bölersem, aa evet bölersem küçük bir sayı elde ederim. Ben 72'yi 8'e böleyim. Zaten bölmenin işlem önceliği yok muydu?
Vardı.
O zaman 72'yi 8'e böldüğümde işlemin bu kısmı artık ne oldu? 9.
9.
Sonra 3 ve 2 kaldı. 9 ile 3'ü toplarsam 12 olur. 2'ye bölersem ya da çıkarırsam 5 elde eder miyim?
Hayır, orada da yapamam.
Olmaz. Çarparsam zaten büyütürüm. Onu hiç yapmıyorum. 9'dan 3'ü çıkartırsam 6. 6'ya 2 eklesem çıkarsam bölsem 5 olur mu?
O zaman bölmem lazım.
Olmaz. O zaman yine bölmem gerekiyor. 9'u 3'e böldüğümde artık bu kısmın ne olduğunu buldum. 3. 3 dedi 2'yi ne yapmam gerekiyor 5 olması için? Toplamam gerekiyor. O zaman benim işlemim 72 bölü 8 bölü 3 artı 2 şeklindeymiş. Bu işlemi yaptığınızda sonuç neymiş arkadaşlar?
5.
5. Yani kutulardaki işaretlerim bölü, bölü ve toplama şeklindeymiş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın işte hocam size bahsettiğim soru buydu. Leyla öğretmenin tahtaya...
Öğretmen bayağı bir ayrı yazılmış. Evet, öyle birleştirelim.
<laughs> Evet.
Öğretmenim.
Öğretmenimiz, düzeltelim şöyle.
Evet.
Leyla öğretmenin tahtaya yazdığı soruda işlem önceliğine dikkat etmeyen öğrencisi Damla. Damla işlem önceliğine dikkat etmemiş. O zaman farklı bir sonuç buldu değil mi? Sonucun gerçek sonuçtan farkını bulmak istiyorum. İşlem önceliğine göre yapsaydım yapacağım işlem 32 bölü 8 çarpı 2 şeklinde. İlk önce bu kısmı yapacaktım. 32'yi 8'e bölecektim 4.
4.
4 ile 2'yi çarpacaktım 8. Bu gerçek sonuç. İşlem önceliğine dikkat eden bir öğrenci 8 cevabını bulacak.
Leyla dikkat etmemiş.
Yok, Damla dikkat etmemiş. Leyla öğretmenimiz.
Damla, Damla. Leyla öğretmen.
<laughs>
Şu anda ben Leyla oldum sanırım. <laughs> Hocam, Leyla hocam özür diliyorum. Kusura bakmayın lütfen, ben sizden af diliyorum.
Şimdi 32 bölü 8 çarpı 2. Şimdi Damla işlem önceliğine dikkat etmezse ilk önce bu tarafı yapacak demek ki. O tarafı yaptığında 8'de 2'yi çarpacak, 16 bulacak.
16, 32,
32'yi 16'ya böldüğünde cevap ne olacak?
2.
2.
Biz aradaki farkı mı bulacağız?
Aradaki farkı bulacağız. Bakıyorum gerçek cevabım 8 ama Damla'nın bulduğu cevap 2. Damla'nın bulduğu cevap gerçek cevaptan 8'den 2 çıkarttığım 6 daha azmış.
Farklı.
Gerçek sonuçtan 6 birim daha az bir sonuç bulmuş olmuş.
Evet.
Doğru yapsa 8 bulacaktı. Yanlış yapmış 2 bulmuş. Onun için siz de işlem önceliğine dikkat ediyorsunuz. Yanlış sonuç bulmuyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Ve geldik son soruya mı?
Evet arkadaşlar. Evet, son bir özellikten daha bahsedeceğim. İç içe parantezli ifadelerde işlemler önce en içteki parantezden başlayarak sırayla yapılır. Yani bazen parantezler iç içe olabilir. İç içe olduğunda en içteki parantezden başlayıp dışa doğru yapıyorum.
Hı hı.
Zaten parantezler bitince işlem önceliğine bakmam gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi burada bir sonraki parantez zaten parantez işareti değil, köşeli parantez olur. Oradan da ayırt edebilirsiniz arkadaşlar. İlk önce normal parantez içindeki işlemi yapıyorum. 7'den 5 çıktı 2. 4 ile 2'yi çarptım. Ne oldu buradaki parantezimin sonucu? 8.
8.
Şimdi işlemim 12 artı 20 eksi 8. Sırayla yapıyorum, artı ve eksi işlem önceliği eşit olduğu için, aynı olduğu için. 12, 20 daha 32. 32'den 8 çıkarttım. Sonucun ne olduğunu buldum?
20.
24 olduğunu buldum. Geliyorum bir sonraki işleme. Bakıyorum parantez var, iç içe parantezler var. En içteki parantezim 3 artı 4. 3 ile 4'ü toplarsam ne olacak? 7. 7 kere 2 ne yaptı? Parantez içinde şuraya yazmam gerekecek. Parantez içinde 5 artı 5, köşeli parantez yapayım fark etmez. 5 artı 7 çarpı 2. Şimdi buradaki işlem önceliğine göre artı var, çarpı var. Hangisini önce yapmam gerekiyor?
Çarpmayı yapmamız lazım tabii ki.
Çarpmayı yapmam gerekiyor. 7 ile 2'yi çarptım. 14. 5 ile topladım. Yani 47 eksi 5, 14 daha ne yaptı?
19.
19. 47'den 19 çıkartırsam bulma.
28 galiba değil mi?
Evet, işlemimin sonucu 28 olacak. Devam ediyorum.
Hı hı.
Oo, burada hem üslü sayılar var hem parantez var. Bir bakalım.
Burada kan gövdeyi götürmüş hocam bayağı.
<laughs> Evet.
Evet.
Şimdi işlemi yapmaya başlarken ilk önce ne demiştik?
İlk önce parantez içi.
Çarpma var, bölme var, üslü ifade var, parantez. Önce üslü ifadeler hocam.
Önce üslü.
2 üzeri 3 demek neydi? 8 demekti. 4 üzeri 2 demek 4 kere 4'ten neydi? 16. O zaman işlemi yapmaya başlıyorum şimdi. 12 çarpı 5, dur pardon, ilk önce parantez içini yapıyorduk. Bunları yazayım şöyle. 12 çarpı 5 bölü 2 eksi 8 çarpı 16'dan 13'ü çıkarttığımda ne olacak?
3.
3. Şimdi işleme devam ediyorum. İşleme devam ederken çarpmalar, bölmeler var. Şuradaki gruba bakıyorum önce. Çarpma ve bölme aynı işlem önceliğine sahip. Önce 12 ile 5'i çarptım. 60. 60'ı 2'ye böldüğümde buradaki sonuç ne çıktı?
30.
30. Buraya geldim. 8 ile 3'ü çarptım. Ne oldu? 24. 30'dan 24'ü çıkartmam gerekiyor. 30'dan 24'ü çıkartırsam sonucun 6 olduğunu buluyorum arkadaşlar.